Şekildeki sistemde A bloğunun kütlesi 2 kilogram, B bloğunun kütlesi 4 kilogramdır. A ve B cisimleri arasındaki sürtünme katsayısı 0,3 olup B ile yüzey arası sürtünmesizdir. Yani B ile yüzey arasında yine burada buzlu bir yüzey düşünebilirsin. Diyor ki o zaman buna göre A cismi düşmeden uygulanabilecek maksimum F kuvveti kaç Newton'dur? Bak yine aynı şey. A cismi düşmeden maksimum kuvveti soruyor. Yani mesela şu F kuvvetini siz çok büyük bir kuvvetle çekerseniz B fırlayacaktır. A ne oluyor ya deyip böyle aşağı düşecektir. Biz bunu istemiyoruz. Biz yine ne istiyoruz? Beraber hareket etmelerini. Şimdi evde iki tane ilaç kutusu buldum. Biraz şöyle göstereyim. Bak iki tane üst üste cisim olarak bu kutuları böyle hayal edebilirsin. Şu anda yüzeye elim olsa bak beraber hareket ediyorlar. Şu an bunların ivmeleri eşit. Bunların ivmeleri eşit. Ve kuvvet de gayet güzel bir kuvvet. Bunları hareket ettiren bir kuvvet. Bak ben şimdi şu arkadaşı çok hızlı çekersem ne olacak? Bak ne olacak? Düşecek. Biz bunu istemiyoruz işte. Bizim istediğimiz bunların beraber gidebileceği maksimum kuvveti aramak. Tamam. Ve şuna da şimdi biraz dikkat edelim. Birazdan kullanacağım. Şu anda bu kutunun tam mikrofonu hiza olarak alırsanız ve ben bunu hızlıca çektiğimde bu kutu geriye mi düşüyor, ileriye mi gidiyor? Sanki geriye düşüyor gibi düşünüyorsunuz ama ileri gidiyor arkadaşlar. Bak ileri gitti. Çünkü geriye doğru bir şey yok. Hani çünkü bunu geriye doğru çeken bir şey yok ki. Bu alttaki kutunun üstteki kutuya uyguladığı bir kuvvet var. Ama o kuvvet yetersiz geliyor. Çünkü ben çok hızlı çekiyorum. O da ileri gidiyor ama altındaki şey kaydığı için, yani olmadığı için öne düşüyor. Sanki geriye gibi düşünüyorsunuz ama hani bunun geriye düşmesi için bunun geriye doğru bir kuvvet tarafından çekilmesi lazım. Ama öyle bir şey yok. Bak mikrofonu kendine hiza al. Ben şimdi bunu hızlıca çektiğimde zaten ileri düşecektir. Tamam. Yani geri düşme diye bir şey yok. Şey sorusu var mesela. Bir kamyonet var. Kamyonetin kasasında bir kutu var. Kamyon hızla gittiğinde kutu geriye düşüyor gibi söylüyorsunuz. Aslında geriye düşmüyor. İleriye gidiyor. Kamyona yetişemiyor. Kamyonetle ortak bir ivmeyle hareket etmediği için şöyle düşüyor. Yerden baksan, işaretlesen o kutu geriye düşmeyecek. İlerideki bir noktaya düşecek. Birazdan geleceğiz zaten. Şimdi tamam. Olayı anladık. Şimdi kuvvetleri bir göstermeye çalışalım. Yüzeyle arasında sürtünme yok. Tamam. Bu A da ileri gidecek. O zaman ne diyeceksin? B'nin A'ya uyguladığı sürtünme kuvveti var. Bu şu yönde. A da B'ye bir sürtünme uyguluyor bu yönde. Tekrar söylüyorum. Sürtünmenin değerini bulurken F, S, B'nin almayacaksın. B için alsaydın, B'nin kütlesini alsaydın o yüzeyle kendisi arasındaki sürtünme kuvveti. Yani mesela şudur.
Ama bizim bununla işimiz yok. Yine A'nın alacaksın. A'nın kütlesi ne kadar? 2 kilogram. K'sı kaçtı? 0,3. Yani KMG yapıyorum değerini bulmak için. 0,3 çarpı 20'den kaç çıktı? 6 Newton çıktı. Ha, şurası 6 Newton'muş. Burası da 6 Newton'muş. Bunlar beraber hareket ediyorlar mı? Ediyorlar. İvmeleri ne? İvmeler eşit. İvmeler eşit. A'nın ivmesi B'nin ivmesine eşit mi? Evet. Ayrı ayrı iki cisim olarak düşünürsen A'nın üzerinde ne kadar kuvvet var hareket doğrultusunda? Bir tane kuvvet var. O ne? 6 Newton'luk sürtünme kuvveti. Yazdın, 6 eşittir 2 çarpı ne? A. Cismin ivmesi ne kadarmış? 3 metre bölü saniye kareymiş. B'nin de ivmesi bu olmak zorunda değil mi? Evet hocam. B'nin üzerindeki kuvvetler ne peki? B'nin üzerindeki kuvvetler. Şöyle B'ye yazdığımda sağ tarafa doğru bir F var. Sol tarafa doğru da sürtünme var. Ne kadar? 6 Newton. Bunun da ivmesi 3 metre bölü saniye kareydi ama sağa doğru hareket ediyor. F eksi 6. B'nin kütlesi 4 kilogram çarpı 3. F ne çıktı? 18 Newton çıktı. Demek ki maksimum neymiş? 18 Newton'muş. Eğer sen 19, 20, 30 uygularsan bu F kuvvetinin etkisiyle B hızlanacaktır. A ama buna ayak uyduramayıp düşecektir zaten. Tamam. O yüzden yanıtımız 18 Newton çıkacak.